Ve şimdi seçim çalışmalarını sürdüren başka bir isme geçiyoruz. AK Parti Pamukkale İlçesi Belediye Başkanı aday adayı BİRTAN Şahan. BİRTAN Şahan da esnaf ziyaretlerini sürdürüyor. Bugün Halk Caddesi'nde ve Turan Güneş Caddesi'ndeydi. Burada esnafla bir araya geldi. Hem onların sorunlarını dinledi hem de çözüm önerilerini anlattı.
Şimdi kaynak da orada. Kaynak da orada. Onun için bir amacım var. Hedefini belli etmek lazım.
AK Parti Pamukkale İlçesi Belediye Başkan Aday Adayı BİRTAN Şahan, Halk Caddesi'nde ve Turan Güneş Caddesi'nde bulunan dükkanları ziyaret etti. Aday adayı Şahan esnafları dinledi, onlarla sohbet etti.
Aday adayı. AK Parti'den. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi, siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Geziyoruz, dolaşıyoruz. Hayırlı işler beyler, kolay gelsin. Biz ziyaret ediyoruz. Esnafları ziyarete Şöyle kartımızı da bırakalım başkanım.
Hoş geldiniz abi.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
İyiyiz abi, sizlerden?
Allah iyilik versin. Şükür, yaramazlık yok. Var mı isteğin? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Merhabalar. Ablacığım merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Ben kimim dersen? BİRTAN Şahan ben. AK Parti Pamukkale İlçesi Belediye Başkan aday adayı. Selam vermeye geldik. Dolaşıyoruz, ziyaret ediyoruz. Sizlerin hayatını soruyoruz. Keyifler yerinde değil mi?
Şöyle bir kartımızı bırakalım size.
Hı hı.
Bir tane imza var.
Evet. Nasılsınız, iyisiniz inşallah? Allah iyilik versin, yaramazlık yok. Dolaşıyoruz işte.
Esnafların sıkıntılarını dinleyen BİRTAN Şahan, onlara gereken desteği vereceğini belirtti.
Mümin ne haber ya? Hayırlı olsun. Şimdi dedim ki e, Zehra değil mi? Görünce merhaba. Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız, iyisiniz? Allah iyilik versin.